Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Kafes adlı kitabın yorumlamasını yapacağız. İnceleyeceğiz. Size yani iyi bulup bulmadığım yönlerini söyleyeceğim, kitabını okuyup bitirdim. Siz ister alırsınız ister almazsınız. Size bağlı. Ben sadece fikirlerimi söyleyeceğim. Ve bu benim ilk kitap tanıtım videom olacak. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlıyorum, uzatmıyorum. Kafes, Jones Merriman'ın yazdığı bir kitap. Netflix'te de yani Bird Box filmine ilham veren roman üstünde yazıyor. Zaten Türkiye'de trendleri yani ilk top 10'a girmişti direkt yayınlandığı yılda. Gayet güzel bir filmdi. Ben filmini izleyip sonra kitabını aldım. Keşke ilk kitabını okusaydım ama ne yapabilirim. Bu iki ayrı bir biçimde. İki tane öyküsü var. Zaten ilk öyküsü asıl öyküsü yani 300 sayfalık. İlk öyküsü 300 sayfalık. Sonra Bobby Kapıyı Çalıyor öyküsüyle daha önce yayımlanmayan zaten köşesinde yazıyor. O da 50 sayfalık bir şey. Yani konusu aynı, sadece karakterler ve biraz olaylar farklı. Hemen arkasında zaten yazarların yorumları var. Ve arkasında yazıyor ki görünmemesi gereken korkunç bir şey. Ona atılan bir bakış kişiyi ölümcül bir deliliğe sürüklüyor. Ve ne olduğunu, nereden geldiğini kimse bilmiyor. Ve gerçekten doğru, doğru bir bilgi. Morelia ve iki çocuğunun bir macerası. Hemen başlıyorum. İlk başta yani konusu şu. Bir kadın, evinde normal bir kadın, sıradan bir insan, Morelia adında. Hastaneye gidiyor. Hamile olduğu için bebek kontrolünü yapacağı için hastaneye gidiyor. O sırada insanların intihar ettiğini görüyor. İnsanların kendi kendini öldürdüğünü görüyor. Ama nedeni bilinmiyor. Ve işte o zaman her şey başlıyor. Olaylar gelişiyor. Bir gökyüzüne baktığınız zaman, dışarı güneşe baktığınız zaman gözleriniz birden kararıyor ve kendiniz intihar etmeye sürüklüyorsunuz. Bir delilik. Ve insanlar kendilerini eve kapatıyor. İnsan soyu tükeniyor. Tükenmek üzere yani. Morelia'nın da iki tane çocuğu var ve kayıkla güvenli yere gitmeye çalışıyorlar. Telefon arıyor onlara. Burası güvenli diyor, buraya gelin diyor. Ama tabii bu hiç kolay olmayacak. Bayağı olaylar gelişecek, insanlar, ihanetler olacak. Kitap arkadaşlar, bu bir kapıyı çalıyor, bir kafes hikayesini saymazsak kitap 273 sayfa. Gayet de güzel bir kitap. Filmini de izleyebilirsiniz. Netflix'te var. Google'dan da izleyebilirsiniz. Birkaç yeri farklıydı arkadaşlar. Filmde yoktu. Kitap bence daha güzel filmden. Ama ben tavsiye ediyorum yine de size. Filmini de kitabını da okuyup izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu kadardı videom.